Ben Halil Halıcı, bin dokuz yüz kırk beş Giresun doğumluyum. Giresun'dan elli dört senesinde oraları satıp, dedem vasıtasıyla satıp gelip buraya Beykoz'a yerleştik. elli dört senesinden beri Beykoz'dayız. Bu ara babam da zaten buradaydı. Annem o zamanlar bizle beraber köydeydi. Geldiler, yerleştiler buraya. Buradan ev aldık, orada oturuyoruz. Sene ilkokulun beşinci sınıfını burada okudum. Dörde kadar memlekette okumuştum. Beşinci sınıftan sonra okul bitti. Dedem beni o zamanlar hemen fabrikaya gönderdi talep olarak. Kundura fabrikasına talep olarak gittik. Şimdi nesil olarak dedem, babam, amcam, ben fabrika emeklisiyiz. Kundura fabrika emeklisiyiz. Fabrika ile ilgili istişareler yapıyorduk. Bu grevi nasıl bitiririz diye çalışırken bir gün Ali Oğuz'a gene söyledim, dedim Kemal Varol'la bizi buluştur. Buradan eski muhtar, Tokatköy'ü muhtarı, fabrikada da mesai arkadaşım olan Orhan Küçükşahin'le buradan gittik Ankara'ya. Ankara'da Ali Oğuz'u yakaladık. Ali Oğuz bizi Kemal Bey'le randevu aldı, bizi götürdü oraya.
Çankaya'da bir şeyi vardı. Sümerbank'ın lojmanı, orada oturuyordu Kemal Bey. Kemal Bey de biliyorsun o zamanlar ilk Sümerbank Genel Müdürü oldu. Onu yaptılar. Yaşı otuz beşti daha. otuz beş yaşlarındaydı. Onunla beraber bir de şeyde genel müdürlüğü oldu. T R T Genel Müdürü İsmail Cem olmuştu. Orada hadi şey yaptık, oturduk, sohbet ettik, şu bu, durumları değerlendirdik, geldik. Burada başladık çalışmaya. Ne yapabiliriz? Sendikayı nasıl devirebiliriz? Devirin o sendikayı gelin dedi bize çünkü Kemal Bey. Çünkü burada öyle bir laflar ettiler ki Türk İş Bölge Temsilcisi o zaman Ziya hep bir böyle adi adamdı ki Sümerbank Genel Müdürü'nün o zaman onun bunun çocuğu dedi. O adama çok dokundu. Varol Bey'e çok dokunmuş. Öyle şey yaptık, devam ettik bu ara. Git, gel, git, gel konuşuyoruz, istişare yapıyoruz. Karar aldık, sendikayı ele geçireceğiz. Bunları yaparken tabii Ali'yi buldum, Paşalı'yı bulduk, o grup oluşturduk. Şeyler devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Şey de geldi, seçim zamanı geldi. Biz yeni bir kuruluş olarak girdik, seçimi kazandık. Ali Başkan oldu, Paşalı Sekreter, ben ikinci başkan. Öyle gittik Ankara'da bu işleri çözdük, grevi bitirdik. Kaç gün oldu grev o zaman? kırk altı gün müydü, neydi bilmiyorum. Fakat o ara üzülücü şeyi, on dokuz kişi işten çıkarıldı. Pisi pisine gittiler. Yanlış işler yaptıklarında orayı. Üzüntülü durumda onlar. Sendikayı aldık, devam ettik. O ara Çalışma Bakanı bizden, diğer bir sürü İçişleri Bakanı bizden, Sanayi Bakanı bizden, öyle, öyle çalışıp gidiyoruz. Sendikayı ayarladık, düzelttik, olaylar oturdu. Ondan sonra biliyorsun seksen senesi geldi, yetmiş yedi seksen. Ben de o zamanlar gene sendikadayız. seksen birde kanun çıktı, toplu sözleşme yaptık, şey yaptık, bir kanun çıktı. otuz altı yaşında emekli oldum. on, on yaşında girmişim fabrikaya, on on bir, öyle gözüküyordu yaş. Emekli oldum.
Buradan beni hemen şey aldılar. Ali Yeşil, Yeşil Kundura'yı aldı. Yeşil Kundura'da devam ettim çalışmaya, ustalık yapıyorum. Oradan daha evvel şey almışlar beni. S M'e, S M'e gittik. Orada da arkadaşlarım vardı. Orada başladık, o Yeşil Kundura'ya gittik. Oradan çalıştık, çalıştık. Beş sene falan orada ustalık yaptım. Ondan sonra kendim bir ortakla, İbrahim diye bir ortağımla beraber iş yeri kurduk burada. Saya. O seneden beri, seksen üçten beri Saya'yı dışarıda devam ediyorum. seksen üç kaç sene olmuş? otuz sene geçmiş. Şu an oğlum orada, ortaklarım var. He?
kırk sene.
kırk sene olmuş ya. Ortaklarım var. İş devam ediyor. yüz kişi çalışıyor. Burada. Kışlık sinema olarak bir taneydi. Yazlık sinema, bahar sineması vardı. İleride var, Yalıköy'de vardı, vardı, vardı. Yazlık çoktu. Kışlık bir burası vardı. Burada o zamanlar çocukken ben gişecilik bile yaptım. Gişede duruyordum. Ali Bey'le aram iyiydi. Orada gişe memurluğu da yaptım orada, yazlıkta. O zamanlar Ajda Pekkan daha on altı on yedi yaşında amcası olur. Ali Bey Ajda'nın amcasıydı. Semiramis Pekkan. Onlar gelirlerdi buraya, yazlık sinemaya. Öyle, orada öyle bir dönemde şey yaptık. Gişecilik yaptık çocuklukta. Bahar sinemasında. Ali Bey'in üç tane sineması vardı. Bahar sineması bu kışlık, ilerideki yazlık iskelenin karşısında. Orada yazlık sinema vardı. Üçünde de o zamanlar çalışıyorum. Şimdi bizim şeyimize bakarsak, tarihimize, bütün sanatlar aldığımız kavim Ermeniler, Rumlar. Yani yok, biz at üstüne geldik bu Türkiye, şeye, Türkiye dünyaya. Ne biliyoruz öyle. Öyle geldi. Burada da bizim Beykoz'da hep öyle. Onlardı tenekecisi, şuyu buyu. Hep Rum Ermeniydi. Onlardan yetiştik o şey. Şey öyle değil mi de ayakkabının da şeyi, ilk şeyleri Ermeniler. Çok mesleğin şeyi onlardır. Öyle yetiştik, onlardan şey yaptık.
Bizim bir kiracı vardı. Kiracı bugün Atalar mağazasında benim kızı, hanımı görüyor. Takip ediyor. Ta Süleymaniye'ye kadar yukarıya. Geldi, bana dedi ki Halil tamam bir tane buldum, takip ettim dedi şey. Yani işte şeye düştü benim bu. Şimdi görmeye istemeye gidiyor, kafaya düştü. Dedim bu o. O, o çıktı işte öyle. Öyle. Evlendik gittik. Rahmetli İhsan Hoca nikahımızı kıydı da. İmam nikahına, diğer nikahlardan evvel. Buradan bir gece gittik. Hava böyle şey gibi. Çılgın, deniz kabarık. Öyle geçtik gittik buradan. Nikahımızı kıydı, döndük geldik. O zaman şey yok. Kapalı kız zor. Öyle bir hanımla böyle yürürken, gezerken böyle şey gibi herkes bize bakıyor, <laughs> ne oluyor diyor. O zamanlarda ben iyi giyiniyorum. Hanım Eskişehir'de, buradan Eskişehir'e gittik. O millet şey gibi şey <laughs> bakıyorlar ne oluyor diye. Bunlar kim diye. Öyle bir havalı durumumuz vardı. Evlendik, geldik buraya yerleştik işte. Öyle hayat devam etti işte. İki kız bir oğlan. Oğlan benim şeyimde atölyede mali işleri yapıyor. Kızım büyüğü evlendi. Şeyde oturuyordu. Nedir? Yeşilköy'de oturuyor. Öbürü otuz beş otuz altı yaşa geldi, o evlenmedi. O da hem maden mühendisi hem iş güvenliği uzmanı B sınıfı. Kavacık'ta bir firmada çalışıyordu. Ya aklımdan çıkmayan şu şeyler olarak. Şimdi buraya Çekler fabrikayı kurdu. Bir ara getirdiler, yerleştiler, yanlış işler. Şimdi Çekler fabrikayı kurdu. Çeklerin bir şeyi vardı. Ne kadar kapasite? Şu kadar, iki yüz elli çift. iki yüz elli çift kapasite günlük. Şimdi makinelerde şey, esantrik, otomatik değil. Çekiyorsun, basıyorsun, şey yapıyor. Biz de o iki yüz elliyi dört yüze çıkardık. Kesiyoruz öyle. Edo, Edo vardı onların şeyi. Nasıl oluyor bu ya? Nasıl? Ben de derdim ki kasnak dönerken iki sefer basıyorum ben de. <laughs> Öyle günler onların kapısında. En büyük yanlış onların şeyi almamız oldu. Çeklerin o zamanlar o şeyi bu Türkiye'ye taşıması oldu. Yani Çekler geri kalmış ülke o zaman. Şeyde şey, ayakkabıda, şurada burada nedir? İş aleminden ziyade oturmak için güzel bir yer. Evin olursa. Önün deniz, arkan bahçe. Şimdi ben Beykoz'a hep öyle şey yaparım. Beykoz İstanbul'un bahçesi. Zor. Oralarda biz hiç yaşayamayız. Neyi seçtiyse iyi meslek seçecek ve sabırlı olacak. Sabır, sabır, sabır. Ben fabrikaya girdiğim zaman yirmi beş kişi, otuz kişi girdik, beş kişi kaldık. yirmi beş kişisi Avrupa'ya gitti o zamanlar. Gitmedim, sabrettik. yirmi beş senedir çalıştık. Gençlik öyle, okum, okumak da öyle. Şimdi şu ben yaş yetmiş sekiz, şu günkü hali daha bugüne kadar böyle görmedim sıkıntıyı. Her şeyi açık açık görmek lazım. Gençlerin de durumu şey, sıkıntılı. Şimdi evlilik şeyi de sıkıntılı. Şimdi nasıl evlenen? Kız benim otuz altı yaşına geldi, yok bekar. Oğlan elliye geldi, bekar. Evlenmiyorlar. Şeyi görüyorlar, bütün arkadaşları oğlanın hepsi evlenmiş, ayrılmış. Şu an en büyük sıkıntı bu Türkiye'de. Bu evlilik müessesesi çatırdıyor abi. Şimdi düşünebiliyor musun bizi çocukluğum zamanında buradan alırlardı o şeyler, şey grubu, İskelenin oradaki İsmail Barut falan da bizim onların içindeydi o zamanlar. Şeye götürürlerdi. Kadıköy'de Bağdat Caddesi'ne. Niye? Gösteriyorlar. Bak sen de yaşıyorsun, bu da yaşıyor. Mesele o istismar çok şey. Şeyi yoksa eğer imanın şeyin istismara çabuk kapılırsın. Şimdi sen düşünebiliyor musun? Gittin Diyarbakır'dan elli tane genç getirdin. Bağdat Caddesi'nde dolaştırıyorsun. Ne olur? İsyan eder mi etmez mi? Öyle şey. Bu imanın şeyi çok mühim burada. Başkana teşekkür ederiz. Başkan da benim köyüme kadar gitti. O şey, encümen üyesi var benim, akraba olur. Nedir o? O onu aldı o zamanlar götürdü. Köye kadar takvim basmışlar, takvimde resmi var. Görüşürüm başkanla. Şu an bu rahatsızlıktan dolayı bir iki sene iş yapamıyoruz. Benim atölye atölyeye geldi.